Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Herkese geçmiş olsun. 2023 yılı TYT sınavını geride bırakmış olduk. İnşallah hak ettiğiniz gibi en güzel yerlere gelmiş olursunuz. Hedeflerinize en güzel şekilde ulaşmış olursunuz diye umut ediyorum arkadaşlarım. Bizler bugün itibariyle elimizden geldiğince bütün testlerin cevaplarını araştırıp en iyi şekilde sizlere sunmuş olacağız. Ayrı ayrı bütün kademelerin hepsini sizlere aktarmış olacağız arkadaşlarım. Günü geldiğinde sizler hangi üniversiteyi tercih etseniz, hangi bölümü tercih etseniz daha iyi olur gibi önemli kısımları danışmanlığını ücretsiz bir şekilde sizlere YouTube aracılığıyla yapmış olacağım arkadaşlarım. En doğru tercihimiz nasıl olacak? Bizler nereyi tercih etsek daha iyi olur gibi önemli kısımları tek tek konuşmuş olacağız. Tercih dönemi YKS sınavından çok çok daha önemli olduğunu unutmayınız arkadaşlarım. Bizler bugün itibariyle tüm soru ve cevapları canlı yayında elimizden geldiğince sizlere aktarmaya gayret göstereceğiz. Bunun haricinde yine bütün testlerin ayrı ayrı işte matematik, Türkçe zorlukları hakkında bilgi vereceğiz. Veya fizik, kimya, biyoloji, coğrafya, tarih, din kültürü gibi önemli bazı testlerin de cevaplarını ayrı ayrı videolarda sizlere sunarak elimizden gelenin en iyisini yapmış olacağız. Lütfen sizler de bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala lütfen abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmalardan, tercih dönemi sürecinden doğru cevaplar veya yanlış cevaplar veya yanlış tercihlerin olmaması için elimizden gelenin en iyisini yapmış olacağız. Muhakkak sizlerin bildirimleri aktif hale getirmesini tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Herkese tekrar büyük geçmiş olsun. İnşallah hak ettiğiniz gibi en güzel yerlere gelmiş olursunuz diye umut ediyorum arkadaşlarım. Şu an kendinize iyi bakın. Bir başka videoda farklı testlerin ve cevapların ve şu an hatırlamış olduğunuz bütün soruların lütfen cevaplarını veya sorularını yorumlar kısmında belirtmiş olun arkadaşlarım. Şu an kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.